Babam hasta. Başka maaşından başka geliri yok dedi. Verecek de durumu yok. Babana dedi vermesin onu dedi. Allah'a dua etsin, beni affetsin dedi. O oruç sattı onu dedi. Tutamadı hasta dedi. Gelir de olmayınca bilmez dedi. O emekli parasından 5 milyar bir sene dedi. Ona dedi 2-3 ay atlattırır dedi. Öyle bir şey vermesine gerek yok dedi.
180 liraymış günlük.
Buna güç gitmez.
Bir fakirin doyurması.
Evet doğru. 180 lira.
180'i 30 lira çarparsan 4,5 milyar yapıyormuş.
Hayır, daha fazla. 5200 lira yapıyor. Daha fazla yapıyor.
Müezzin hesapladı, öyle tuttu.
Sen de hesapla kız Ela.
Bu müftü söylüyor, müftü.
Müftü ne diyorsa doğru. Şimdi senin
Müzeyinle büyük.
senin şeyin yok baba. Ayrıca paran bir paran yok yani senin. Adı neydi? Verecek bir paran yok. Paran, paran. Senin birikmişin var mı kenarda?
Hayır, çok çok para canım 7,5 milyarda. Çok.
Ya bir insan ne diyorsa sen o lafı dine yiyorsan ha?
He.
Hem bilemem diyorsun, hem böyle diyorsun, hem şöyle diyorsun. Bir yoldan git böyle diyorsun.
Çok para.
Bak.
Sen bence parayı anneme versen bence anneme.
7,5 milyar verilmez. He?
Anneme ver o parayı.
Lan git şuradan. Onu hanıma vurun ben.
Olur mu? Sen anneme ver parayı anneme.
Evet.
Ne anladım ben?
2000 lira ver. O senin o senin gariban sayılır.
Hayır, ne anladım ben? O benden zengin.
Tüh.
Eyvah eyvah.
Bunları birisi alıyor. Alıyor alıyor geliyor. Bugün akşam çarşıdan. Bir kilo bir şeyle geldin mi? Ben bunları bedava. Bak aldığım çantanın içine bir şey yok. 500 lira 400 lira. Hiçbir şey yok kendime. Bir kıvırcık bile 50 lira 50 lira. Bu 10 bin lira bitmiyor tükenmiyor.
Çiğnemeden yutuyor lan bu. Nasıl yiyor bunu ya?
Allah da hani öl başıma ya.
Hoca demek öyledir. Murat'la beraber mi gittiniz siz?
Murat arkamdan duvarı temizliyor. Baktım o.
Allah Allah. Cami mi temizliyor?
He?
Cami mi temizliyordu?
Caminin gireceğim zaman.
He.
Sen Murat da maşallah var.
Hadi gidelim dedi.
Ha.
Sen git dedim, ben ağır ağır anca varım.
Kaç saatte geldin buraya?
He?
Kaç saatte geldin?
1,5 saat.
Şuradan buraya. Bak cami de gözüküyor bu arada. Bak minare gözüküyor az ileride bak. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Tam şurada. Bak tam şurada minare gözüküyor.
Oğlum bir yere gitti bu yemek neyi niye iptal deme ya?
Buradan
Sadece camiden değil.
2,5 saatte yemek yemişti. Sen yemek yedin bir yerde herhalde.
Ha.
Nerede yedin?
Neredeydin? Şu arada dürümcü var.
Ha.
Adamın bir tanesi dürüm ısmarladı.
Kimmiş adam?
Vallahi TikTok'ta seyrediyorum.
Allah Allah. Sana dürüm ısmarladı ha?
He?
Helal olsun. Vallahi Allah razı olsun. Ha, o yüzden geç geldi bu. Tamam.
Bir sokağa çıkıyorum vallahi ne bir dürümcü gördüm ne bir kuyumcu gördüm, bir şey yok.
<laughs> Anamı düşünmedi tabii.
Ben yedim desen şu kızın şeyini tutmadı mı lan? Başka da yok.
Eyvah eyvah eyvah. Nereden bizim idi ya?
Sana demiyor, bana diyor, kızın şeyini şunu ye diyor ya. Kızın şeyi. Ya bu kulağın duymadıkça sen iyice şey yapmaya başladın baba ya. Ya seninle alakalı bir şey demiyor ya. Abi ben vallahi ben hiç iyi değilim ya. Kur'an çarpsın. Allah'tan Ramazan ayındayız. Vallahi öyle bir daraldım ki Allah günah yazmasın diye elimden zorla tutuyorum kendimi ya.
Kolundan tuttu adam. Kolundan tuttu doğru oraya götürdü. Orada da Topçar bir de iki karı seni tanıyor. Yemek yapıyorlardı. Onlar oradan çıkmışlar. Şimdi dürüm yeri açmışlar.
Hani benim kaşık hangisi? Kavgaya hazır ya. Kulağı duymadıkça kendi kendine elime duruyor.
Sonra Murat telefon açtı.
Hı.
Baba ben evi araştırdım, yoksun dedi. Daha yeni merdivene çıkıyorum dedi. Merdivenden indim.
Kim araştırdı diyor?
Murat burada duymuş şeyi, beni aradı, nankör diyor bana. Babasıyla o Murat'ın parasını, canını parasını alma demişim de.
Ha. Ha.
Ne zaman para şey etmişti? Onun için mi aradım beni dedim.
Ha. Yalan mı? Yalan mı deseydin? Konuş kız. Dinlesin.
Ben gariban olduğum için hepsi bana biliyor. Ama Allah koruyor.
Ha. Ha. Bu hareketlerin de beni öldürecek senin. Hay yaşa be.
Ay yaşa be.
O coşkuna bir daha kaçıyorsun geldim ya.
Geldim işte biraz yattım.
Ha.
Kendimden geçtim şöyle. Az balkonda oturdum.
Oh. Peki bir dürümü yedin mi tek başına?
He?
Tek başına bir dürüm yiyebildin mi tek başına?
Tek başımaydım.
Bir dürümü.
Yok, az bir şey kaldı. Onu da götürdüm.
Vallahi ben yiyemem.
Sen yersen götürürüm.
Ben yiyemem. O dürüm de dokunuyor bana. Onlar dokunuyor bana dayı. Vallahi siz iyisiniz.
Bağırsaktan mı yapıyorlar?
Hayır canım, tavuk o ya. Tavuk mu et mi?
Ya bir şey de demiyor işte.
Ha, kokoreç mi? Oo! Kokoreç yemiş kız bu. Bağırsaktan yapılıyor. Güzeldir o.
Çok güzel.
Çok güzeldir o. Bak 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 boncuk. Bağırsağın.
Evet ama ayıp olur diye söyleyemedim. Bir ayran daha içecektim.
Ha.
Bir ayran daha olsaydı biteceğiydi.
Söyleseydin ya ne olurdu canım?
Ya iki tane büyük ayran içtim. Ayıp olur.
İki tane içtim bir de. Üçüncüyü de içeceksin.
İki tane ayran bir gün nereden baksan bugünkü piyasayla 40 milyar.
Var 60 liraya aldılar bizde bir bardak ayran.
Bir bardak ayran 65 lira.
He?
Bir bardak ayran 65 lira.
Ya
İki tanesi 130 lira.
ayıp olur diye söylemedim.
Baba nereye içtin iki tane büyük <laughs> ayranı sen de? Vallahi billahi helal olsun.
İki tane büyük ayran içmiş ya la.
Adam torbaya oturtturdu.
Ha. Nereye?
Sonra yerim ben dedim.
Çay içtin mi?
Ne?
Çay?
Çay yoktu.
Ha, çay iyi oldu. İyi.
Ya şöyle bunlar da şuraya namaz kılar.
Olsun.
Abdest almaya gidiyor.
İyi kral. Keyfin yerindeyse ne ala. Bırak. Afiyet bal olsun.
Alt Kaynarcı'da oturuyormuş. Şimdi üst Kaynarcı'ya çıkmış. Ev almış.
Adı neymiş adamın?
Hı. Yapın.
Adamın adı neymiş?
Vallahi adamın adını sormadım.
Nereliymiş?
Nerelisin diye de sormadım. Bu şeyde seyrediyormuş boyuna.
Ya sen sorardın ya nereli diye. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Biz nerelere gideriz, ne yaparız abi? Tamam mı? Afiyet.
Şükür olmayanları da biz.
Ellerine sağlık Boncuk Hanım. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Afiyet bal olsun.
İyi ki varsın.
Şifa olsun.
Ne güzel bak yemeklerimizi yaptın. Allah senden razı olsun. Eline sağlık. Teşekkür ederiz tatlım, kıymetlim. A benim kelebeğim, a benim bal böceğim. Ballı lokmam. Oy oy. Hay maşallah. Yarasın. Vallahi yarasın. Biz diyoruz kaç saat nerelerdeydi. Ah kral var ya. Sen çok fenasın. Vallahi billahi çok fenasın. Sendeki var ya ah ah. Görüyorsunuz değil mi adamın kilitliğini?
Ben sana burayı yapamaz da demedim ki. Orayı götürüp oraya yapamıyor işte. Senin arabanın olduğu yere götüreceğiydi. Orayı yapacaktı. Yapamaz işte.
Yapacak. Yapacak.
He?
Adamın yeri yapacak. Kaldıracak onları. 2 hafta.
Kaldırırsa yapar.
2 hafta mı?
Ama o şekilde kaldıramaz.
Kaldıracakmış. 2 hafta müddet vermişler. 2 hafta. 2 haftaya kadar bunları kaldırın demişler. Murat'a demişler. Sen ne diyorsun?
Bezelye daha bir yere takılmış.
Demek o yüzden sen yemeğini yedin bugün ha kral. Vallahi afiyet olsun. Vallahi kralsın, bırak. Sen hiçbir yerde aç kalmazsın. Sen hiçbir yerde aç kalmazsın.
Ay yaşa be.
Allah helal olsun. Bak seni seviyorlar, seviyorlar. Gördün mü? Ne abi? Eyvah, namaza başlamış. Allah kabul etsin kral.
Amin, sağ ol.
Dua ettin mi bize de?
Heh.
Dua ettin mi bize de? Bize dua ettin mi?
Gittim gittim.
Allah kabul etsin kralım. Allah ne muradın varsa versin ya Rabbi.
Şunları unutmuşum.
Ha, onları unuttuk. Onları unuttuk abi. Ne yapacağım? Oh.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Allah'ım. Ne güzel nimetler yaratmışsın, karnımız doydu. Allah razı olsun. Allah anamdan razı olsun değil mi bu? Bak ne güzel yemekler yapmış. He? Allah anamdan razı olsun. Razı. Değil mi?
Evet.
Ya. Allah razı olsun. Aha yarattık. Demek adam seni camide mi gördü adam? Adam seni camide mi gördü? Nerede gördü seni?
Camide gördüm.
Ha, camide gördü. Vay be. Vallahi ne güzel ya. Allah razı olsun. Bak seni ne güzel mutlu etmiş. Ondan Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Eğer bizi izliyorsa teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.